Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler efendim.
Hocam herkesin merak ettiği, özellikle ev almak isteyenlerin kafasını karıştıran bir durum var. Konut kredisi faizleri düşüyor, ev fiyatları yükseliyor. Faizler artıyor, ev fiyatları tekrar dengeleniyor. Sizce ev almak için en doğru zaman ne zamandır?
Her zamandır, onu söyleyeyim. Yani içinde oturacak mısınız, yatırım mı yapacaksınız? Sorunun esası budur. Yani düşünebiliyor musunuz? Hayalinizi kurduğunuz bir ev var. Diyorsunuz ki ben doğduğumdan beri böyle bir evde oturmak istiyorum. Çoluğum çocuğum oldu. Onlara işte yetecek oda lazım falan filan. E buldunuz bir evi, o zaman doğru an bu andır. Şimdi bundan sonra yapılacak olan şey ne? Bunun maliyetini hesaplamak. Şimdi enteresandır. E, fiyatların çok düşük olduğu yerlerde kimse gidip ondan zamanlarda kimse gidip ev almıyor. E, ondan sonra yükseldiği zamanlarda hay Allah diyor, tam ben alacağım, fiyatlar yükseliyor. Yok arkadaşım, alakası yok. Yani bir yatırım yapmak için ister gayrimenkul olsun, ister altın olsun, ister döviz olsun, bak üç tane unsur çok önemli. Bunlardan bir tanesi para. Yani bir, ya paran olacak ya parayı bulacaksın. O zaten bugünkü mevzumuz. İkincisi akıl. Yani bol istişare, hangi karar doğru karardır diye sonunda değil mi? Kritik kararı alabilmek. Üçüncüsü cesaret. Şimdi bunların üçü yan yana geldiğinde herhangi bir faiz oranında dahi karar verip doğru yatırımı yapabilirsiniz. Önemli olan nelerden feragat edeceksiniz. Faiz yüksekse kardeşim o zaman nokta atışı illa hayalini kurduğun ev değil de ona yakın bir şey alacaksın. Yani çünkü önemli olan burada içinde oturmak. Ha içinde oturmuyorum, yatırım yapacağım. O zaman bekleyeceksin. Yani burada en korktuğum şeyi söyleyeyim. Bir, paran var, aklın var, cesaretin yok. Hiçbir şey olmuyor zaten. Geç orayı. İki, aklın var, cesaretin var, paran yok, bulamıyorsun bir yerden. Onda bir anlamı yok. En sonuncusuna geliyorum. Abicim aklın var, paran var, cesaretin var ama aklın yok. Dünyanın en tehlikeli şeyi. Garanti para kaybedeceksin. Ve garanti insanlara laf edeceksin. İşte bizim şu an bulunduğumuz mecra çok önemli bu açıdan. Sana istişare edebilmek için önemli fırsatlar sunuyor. Ev alacaksan alacaksın, helali hoş olsun. İster yatırım, ister içinde oturma. Hangi kredi daha uygundur? Hangi faiz daha uygundur? Hangi şartlar daha uygundur? Ve ben bu şartlara uyabiliyor muyum? Ondan sonra karar senin. Yani altın almak için de, gayrimenkul almak için de, döviz almak için de her seviye uygun seviyedir. Yeter ki dediğim gibi şu üç unsuru yanına al. Çünkü ben bunu görüyorum. Düştüğü zaman kimse almak istemiyor. İlginç bir şekilde. Yükseldiği zaman aman bir şey kaçırıyorum diye arkasına yapışıyorsunuz. E şimdi sokaktan on tane çocuğu getirsem onu da der ki arkadaş düşünce alacaksın, yükselince satacaksın diye. E peki niye Türk insanı yaşı bizim yaşa geldiği zaman kemale erdiğinde heyecana ve paniğe kapılıp yanlış karar veriyor? E bundan dolayı akıl, cesaret, para yan yana gelmiyor. O yüzden yani gayrimenkul e, alımının motivinin ne olduğuna insanlar bir kere karar verecek. Yatırım amaçlı mı alıyorsun? İçinde oturmak amaçlı. Yani mutluluğun fiyatı olmaz bir kere arkadaş. Yani beğendiğin bir evi varsa gireceksin buradan, öğreneceksin hangi kredi faizi, hangi şartlara uygun gidip alacaksın. Ha yatırım amaçlı. O zaman sabırla bekleyeceksin. Bazen on beş gün, bazen bir ay, bazen daha da fazla. Ama uygun krediyi, uygun fiyatı bulunca da ya dur biraz daha Efendim işte uygunu gelir mi dedim mi kaçıyor, haberin olsun. O yüzden benden size tavsiye, yani uygun mecra size verilmiş zaten. Bakın dijital ortamda siz yeter ki zamanını belirleyin, cesaretiniz olsun, hakkı da üstüne ekleyin. İşin basit tarafı bu.
Evet hocam, akıl, cesaret ve para üçlü sac ayağını oluşturduk diyelim. Günümüzde konut kredileri bir otuz bir kırklarda biliyorsunuz.
Doğru.
Bu oranlarda kredi çekip ev almak doğru mudur, mantıklı mıdır?
Demin de dediğim gibi bakın bunu sıfır altmış dokuz olduğu zamanları da hatırlıyorum. Daha düşük olduğu zamanları da hatırlıyorum. Şimdi o zamanlar ama kimse dönüp bakmıyordu. İşte konut stoğu vardı, işte faizdi. Ya kardeşim konut stoğu vardı, niye almadın o zaman? Şimdi dediğim gibi içinde oturmak için alıyorsanız burada bir kere gireceksiniz bu mecradan. Şu an bizim tanıtımını yaptığımız mecradan. Benim gelirim bu, vesairem bu. Bana uygun kredi taksiti ne olabilir? Şartlar ne olabilir? İleride kaç para ödeyeceğim buna? Evin fiyatı nedir? Kredi aldığım zaman toplam fiyatı neye geliyor? Maliyeti nedir? Bunların hepsini baktıktan sonra ailecek bir karar vereceksiniz. Ailecek diyorum, tek başına değilsen. Tek başınaysan arkadaşlarına danışman lazım. İstişare önemli bir şey. Ama e, bakın akıl derken yapay zekayı da buraya koyuyorum. Burada bir yapay zeka örneği var. Yani bu yapay zekayı kullanarak da en uygun evi size göre en uygun şartlarda en uygun krediyle alabilme imkanınız var. Bana fark etmez. Yani dediğim gibi gözünüzü kestirdiğiniz bir ev var. Fiyatı gayet makul ama faizi yüksek. E arkadaş hesabını yap işte, ortada gözüküyor. Yani toplam sana kaça mal olur? Sen bunun altına girebilir misin? Bunu tolere edebilir misin? Edebiliyorsan e, bir kısımda risk var tabii. Çünkü beş dakika sonra hayatın ne olacağı belli değil. Ama en azından burası senin alacağın kararda ciddi destek veren bir mecra. O açıdan değerlenmen lazım.
Hocam bir de konut alırken kredi çekmeden önce elimizde ne kadar peşinat olduğu konusu var biliyorsunuz. Burada sizin bir öneriniz olur mu? Elinizde minimum yüzde şu kadar peşinat olması lazım gibi.
Ben ona bakmam. Neye bakarım biliyor musunuz? İçinde oturduğum ya da yatırım yaptığım evin beş sene sonra değeri tahminen ne olabilir? Ve benim aldığım evin fiyatı beş sene sonra şu ödediğim faizin üzerine çıkıyor mu? Bu maliyetin üzerine çıkıyor mu? İhtimal var mı diye. Öyle bakarım. Yoksa peşinatı istediğin yerden koyarsın. Önemli olan benim bu evin toplam maliyetini beş yıl sonra kendi değeriyle eşleştirebilecek bir matematiğe kavuşabiliyor muyum? Kavuşamıyorsan girme. Çünkü orada zaten biz gösteriyoruz. Diyoruz ki bak şu kadar paraya şu kadar kredi, şurada şu şart var, toplamı da bu ediyor. Al buyur. Hani ha o zaman bakacaksın, diyeceksin ki ya benim aldığım yer çok öyle değerlenecek gibi bir yer gözükmüyor. Ondan sonra ben bundan vazgeçtim. Olur. Eyvallah. Olabilir. Ha veya yok hocam ben görüyorum bu riski. Çünkü neden? Benim bulunduğum yere metro gelecek. Efendim işte ulaşım olanakları gelecek. Etrafa sinemalar açılacak. A V M'ler açılacak. Fiyatı yükselecek. Ben inanıyorum buna. beş yıl içerisinde bu evin fiyatı şöyle olacak. Ben haydi haydi bunu öderim. E okey o zaman buyur. Yani dolayısıyla peşinat da olsa olmasa da önemli olan altına girdiğim maliyet. Şimdi altına girdiğim maliyet beş yıl içerisinde seni memnun edecek bir değerle eşleşebiliyorsa ne mutlu sana. O yüzden hesabı bir tek o tarafa bırakmamak lazım.
Hocam evin değeri demişken bir de kira çarpanı konusu var biliyorsunuz hepimizin aklında.
Doğru.
Bu nasıl belirlenir? Bu konuda bize nasıl aydınlatırsınız?
E, bölgeden bölgeye değişir. Mesela ben çok çoğu yerde biliyorsunuz çalışıyorum, televizyonlara gidiyorum, hep soru soruyorum. Hocam işte bir ev alacağım, ondan sonra taksidi bu kadar. İlk önce diyorum ki kirası ne kadar? Ha böyle ya kirayla taksidi bir karşılaştırdığım zaman eğer mantıksız oluyorsa e, tabii diyorum ki ya arkadaş yani bu evi istiyorsan kira vereceğini satın al daha iyi diyorum ya da satın alacağını kirala daha iyi diyebiliyorum. Ama malcanın yongasıdır. Herkes mal satın almak istiyor. Bence mantıklı olarak her ay bir ailenin, hane halkının ödeyeceği kirayla doğru orantılı bir taksidin olması çok önemli. Yani bunu bir kere altını çiziyorum. Yani böyle hesap yapın. Çünkü finansal okur yazarlık bunu gerektiriyor. Yani bodoslama girilmez. Şimdi normalde ben de kendi üniversitemde inceleme yapıyorum. Diyorum ki ücretinizin ne kadarını kiraya harcıyorsunuz. Bundan çıkan sonuç gösteriyor ki yani önemli bir kısmı kiraya gidiyor. Demek ki insanlar tolere edebiliyorlar. Yani aylık bir taksidi tolere edebilecek durumdalar. Şimdi bu hoş bir şey. Ama bunun üstüne çıktığınız zaman ne oluyor? Hayat size tat vermemeye başlıyor. O zaman paranıza hükmünüz geçmiyor. on birinci yüzyılda Keykavus, Kabusname diye bir kitap yazmış. Evladına demiş ki oğlum bak kendi paranı hükmün geçmezse sıfır olursun diye. Yani kendi paranıza hükmünüzün geçmesi lazım. Yaptığınız yatırımın sizi mutsuz etmiyor olması lazım. O yüzden kirayla konut taksidini ben hep karşılaştırırım. Doğru bir yaklaşımdır. Fakat yeri de önemli tabii. Yani Türkiye'de çünkü çok enteresan. Bazı bölgelerde fiyat çok pahalı, kira çok ucuz. Bazı bölgelerde fiyat çok pahalı değil, ev çünkü eski ama şehrin merkezinde olduğu için de kirası çok pahalı. Yani insan çok tuhaf bir yere doğru, bunlara kanmayın. Yani her şey dediğin gibi normal ölçütlerde değerlendirmeli. Bence ödeyeceğiniz konut kredisi taksidiyle normalde ödeyeceğiniz kirayı birbirine karşılaştırmada büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum ben.
Hocam yatırım amacıyla ev almak mantıklı mıdır?
Yatırım amacıyla ev almak mantıklıdır, mantıksız bir şey değildir. E, ancak bunun dediğim gibi sizin canınızı sıkacak bir pozisyona getirmemesi lazım. Çünkü bu hayat dediğim gibi beş dakika sonra ne olacağını bilmediğimiz bir hayat. En güzel yatırım kendinize yapacağınız yatırımdır. Yani başınızı sokacağınız bir ev sahibi oldunuz mu? Oldunuz. Peki bundan sonra hayatınızı nerede devam ettireceksiniz? Yani emekli olduğunuzda çoluğun çocuğun eline bakmak istiyor musunuz? Bakmak istemediğinize eminim. O yüzden madem ki şehrin içerisinde medeni ölçütlerde bir konut edindiniz, bundan sonra aslında bir de yaşlılık zamanınızı düşünerek, yani elden ayaktan ondan sonra çekildiğiniz zaman, emekli olduğunuz zaman düşeceğiniz bazı noktalar olmalı. İşte oralara doğru yatırım yaparsınız. Yoksa yatırımdır bu. Ama en güzel yatırım sizi mutlu eden yatırımdır. Bunu unutmayın. Yani taksidine yetişeceğim diye sizi mutsuz edecek bir yatırım içinde oldunuz mu hayatınızda zehir olur. Dediğim gibi beş dakika sonra Trump'ın ne tweet atacağı belli değildi geçen, geçen sene, değil mi? Yani beş dakika sonra ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden kendinizi mutsuz edecek şeylerin içine girmeyin derim.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim. Büyük bir keyifti benim için.
Sizi HangiKredi ailesi içerisinde görmek bizi çok mutlu etti. Emeğinize sağlık.
Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun efendim.
Sağ olun.